Otelden ayrıldım ve artık Kalkuta'dan da ayrılacağım. Howrah tren istasyonundayım. Bu tren istasyonu bölgenin en büyük tren istasyonu. Oldukça kalabalık ve hareketli. Ben trafik ihtimaline karşın bir iki saat erken gelmeyi tercih ettim. Kalkuta'ya ilk indiğimizde Howrah'a inmedik. Ee, besleme istasyonuymuş ilk indiğimiz. Ee, farklı bir istasyondu. Yakın bir istasyon. Efendim, besleme istasyonu bile oldukça kalabalık olan bir tren istasyonundan bahsediyorum. O kadar kalabalık ki burası. Kapıları e, bulmak çok zor.
I have also this one. I, I am also a blogger.
Ha. Okay. Yolumuzu kesenler oluyor. Kamerayla görünce aynı kameradan olanlar, blogger olanlar. Adamların e, benim yaptığım işi görünce wow diyorlar. Sonra benim abonelere bakınca ya senin niye hiç abonen yok diyorlar. Adamların dört yüz beş yüz bin abonesi var. Bizim bin abonemiz var. Maalesef tabii bizde takipçi yok. Neden? Türkçe konuştuğum için herhalde. Ee, bilmiyorum. Howrah. İçerisi böyle. Girişinde X-ray var. X-ray geçtikten sonra görüşürüz. Türkiye'de böyle bir tren istasyonu yok arkadaşlar. Yani bu kadar karmaşık, kalabalık, dağınık, karma karışık bir aa, tren istasyonu. Çok kalabalık, tuhaf. İçinde her şey mevcut. Restoran, Domino's, hamburger, inci dükkanları, her şeyin olduğu bir tren istasyonu. Platform sekiz. Bizim trenimiz buradan kalkacak ama bir saat sonra, daha bir saati var. Ee, bizim platformda tren olmadığına göre mütemadiyen çok uzun yolculuğa çıkacağı için tren e, birazdan bizim tren buraya yanaşacak. Yanaşınca biz de e, soğuk birkaç içecek alır, e, trene yerleşiriz. Karma karışık bir tren istasyonu ama e, bu tren istasyonunda olmaktan çok mutluyum. Böyle tren istasyonlarını çok seviyorum. Arkadaşlar akşam hazırlığı yaptım. K F C'den pilav, tavuk aldım. Ee, buradan da kola, su aldım. Aslında bisküvit falan alacaktım ama istediğim bisküvitleri burada bulamadım. Burada da çok kalabalık. Ee, istediğim ürünleri bazen bulamıyorum. Burası çok büyük bir tren istasyonu. Kalabalık olduğu için ee, O sıralara girmek istemiyorum. Tren çok uzun bir yola gideceği için aralarda çok fazla seyyar satıcı zaten denk geleceğinden şu an elimde taşımak istemediğimden e, böyle çok abur cubur almadım. Zaten alınca da onu yemeye çalışıyorum. İyi olmuyor. Ee, bu nedenle bu şekilde bir yol izledik. Bakalım tren gelmiş mi? Platform. Platformu geçtik galiba. Ha? Ee, treni bulmamız lazım. Treni bulmamız lazım. Yani bağırıyor bizim tren. Yani geçtiğim yeri unutuyorum. O kadar büyük bir tren istasyonundan bahsediyoruz. Her yer her yerde. Karman çorman. Umarım gelmiştir tren. dokuz. Biz sekize gideceğiz. Yolun karşısında demek ki. Evet. Daha gelmemiş sanırım. Ne zaman gelecek bu ya? Ha, gelmiş. Evet. Yeni gelmiş. Biz de e, yerimize geçelim. Yarım yatak ama e, karşıdaki yatakların boş olduğu belli oldu. Onları kullanabilirsiniz diye uygulamada gösteriyor. Belirli dönemlerde boş olacak. Arkadaşlar, Nepal'e gideceğimiz Metina Ekspresi bu. Bununla gideceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Ben şimdi bilet numaralarıma bakayım. Görüşmek üzere. Trenimiz bu şekilde. Şimdi biz elli beş B dörde gideceğiz. Trenin kalkmasına daha var. Yarım saat kadar daha var. Trenin jeneratör kısmı arkadaşlar. O kadar sıcak üflüyor ki. Yandım, yandım. Yandım. Şimdi bugün gideceğimiz tren ee, tabii yine uzun. Sleeper sınıf. Bugünkü trende sanırım klima da var. Ha, biraz daha rahat edeyim diye. Çünkü biliyorsunuz hastaydım tren almadan önce. Ee, onu düşünerek hareket ettim biraz. Sleeper'larda biraz sıkıntı olan durumlar olabiliyor. Hastalık kısmında.
O nedenle e, ben de başka bir vagondan aldım. Biraz da yer bulamadık. Gerçi bir gün öncesinde vardı. Bir gün sonrasında vardı. Ayarlanabilirdi. Ee, şimdi geldik bizim sınıflara ama bizimki B dört olacak. B dört elli beş. Böyle gidiyoruz. Tren oldukça uzun. Yani daha önce gittiğim e, trenler biliyorsunuz camları açık ve klimasızdı. Bu biraz daha konforlu bir e, tren modeli diyelim. Ya modeli değil, vagonu. E, tabii arkasında yine e, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, işte sadece koltuklu olanlar var. Ben görüyorum şimdi kendi vagonumu bayağı uzakta. Gidiyoruz gidiyoruz yine bitmiyor tabii. Ve gün batmadan camdan güzel bir şeyler bulursak çekeriz. Güzel bir şeyler derken zaten Bengal'in doğası çok güzel. Yani bildiğiniz gibi değil. Çok yeşil, çok tropik, vahşi tropik bir doğası var. Ee, Bengal diğer şehirlerden, yani Batı Bengal ayrılır. Ee, etrafta geldiğimiz yeşillik alanlar da çok güzeldi. Ee, cezbeden tarafı bu diyelim. Evet, az kaldı vagonumuza binmeye. Neyse ki kazasız belasız buraya kadar geldik. Buradan sonra artık Nepal geçişimize bakacağız. Evet, bizim vagon böyle arkadaşlar. Şu adamın durduğu yer. Excuse me. Arkadaşlar böyle yarım yatak gibi ama e, tam olarak ben kullanacağım ve sakin, güzel geçecek. Klimalı. Bakın yanında başka tren gidiyor şu an. Şu an hareket halindeyiz. Tren istasyonu o kadar büyük ki yani yan yana böyle aynı anda trenler kalkıyor, gidiyor, geliyor. Howrah böyle bir yer. Tren bu arada klimalı, güzel, sakin. on yedi saat sürecek yolculuğum, yani bütün gece artık gideceğiz.
Su nilüferleri var. Tren klimalı olduğu için e, camlar biraz pis, böyle yeni çıkmıyor. E, buradan hoşça kalın diyorum. Gün batıyor. Artık tren yolculuğunu bitiriyoruz. E, video kısmını bitiriyoruz. E, bu tren yolculuğu on dokuz saat sürecek. E, yolda gördüğümüz su nilüferleri ve bu yeşil doğa, Himalayalardan gelen suyun etkisi de mevcut. Oldukça güzel. Çok keyif verici. Buradan hoşça kalın diyoruz. Ee, akşam yemeğimiz burada. Bu şekilde. Burada yatacağız.